Kişiden kişiye göre değişir başarmak. Başarılı olmak ya da hedeflediğin yere gelmek, hedefi vurmak. Hedeflediğin yer yanlış bir yer de olabilir. Yanlış bir şey hedeflemiş de olabilirsin. Sana zarar verecek, seni mutsuz edecek bir noktayı da hedeflemiş olabilirsin. Bana göre başarı şu demektir. Sen hayatında karşılaştığın zorluklarla, sıkıntılarla, krizlerle mücadele edip ve o mücadelenin sonucunda kazanımcı çıkabiliyorsan, hani sağ salim, yara almadan ve oradan tecrübeler, birikimler ediniyorsan bence başarı odur. Ee, mesela bazen kahraman olmak ya da ben kahraman olayım, adımı duyurayım, bir yere geleyim demekle kahraman olmuyorsun. Kahramanlık mevcut koşulların, şartların, dönemin, koşulların e, içerisinde e, senin var olma mücadelen aslında. Bugün Einstein'ı klonlayın, getirin. E, bu dönemde belki Einstein o dönemki kadar yaratıcı olamayacak, belki üretken olamayacak, belki zeki olamayacak. Ya da Mozart'ı alıp getirip klonladığınız zaman bu zamanda yaşayan Mozart belki başka besteler yapacak. Belki iyi bir besteci olmayacak. Çünkü insan zekası yaşadığı dönemde, zamanda, işte savaşların olduğu, ne bileyim yıkımların olduğu, hastalıkların, salgınların olduğu dönemde, İkinci Dünya Savaşı döneminde oluyor ve bu on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl aynı zamanda bilim çağında da bir devrim olmuş oluyor. Bütün bilim insanlarının yaratıcı fikirlerinin ortaya atıldığı döneme bakın, hepsi eş zamanlı olarak ilerlemiş oluyor. O yüzden her dönemin, zamanın şartları içerisinde kahramanlar, liderler, bilim insanları çıkmış oluyor, keşifler o dönemde yapılmış oluyor. Bugün biz elektriğin keşfi denildiği zaman Edison'u hatırlıyoruz. Belki floresanı keşfedenin bulduğu teknoloji Edison'dan daha gelişmiş bir teknoloji. Ya da işte cep telefonlarında görüntülü konuşmayı bulan, işte Apple'ı keşfeden daha yaratıcı, daha üretken. Ama biz Graham Bell'i tanıyoruz telefonun icadı olarak. Yani burada tanımamızdaki asıl etken şu, o kendi koşulunda bir çığır açmış oluyor, bir yol açmış oluyor. Mesela Mendel'in baktığımız zaman Mendel'in hikayesi de hep beni çok etkilemiştir. Yani başarısızlıklar ve olumsuzluklar sonucunda başarıya ulaşmanın bir hikayesi diye tanım.